İyi günler değerli BEFOZ kanalı takipçileri. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Excel'de sıklıkla kullanılan kısa yollardan bahsedeceğim. İlk kısa yolumuz CTRL-N. Ne işe yarar CTRL-N? CTRL'ye basılı tuttuktan sonra N'ye bastığımızda Excel bizim için yeni bir kitap açar. Bu kitabı tekrardan kapatmak için CTRL V'ye basıp sayfayı kapatabiliyoruz. Ya da CTRL O'ya basıp en son açmış olduğumuz, kullanmış olduğumuz dosyaları tekrardan açabiliriz. Diyelim ki kısa yol diye bir dosyamız var. Daha öncesinde kullandık. Bunu yapabiliyoruz. Kısaca CTRL N yeni bir dosya açar. CTRL O yeni bir daha önce açılmış olan dosyayı açar. CTRL W da açılmış olan sayfayı kapatır. CTRL S bütün ofis programlarında kaydetme tuşudur. CTRL basılı tuttuktan sonra S'ye bastığımız zaman ne yapar? Bizim için dosyayı kaydeder. En sonunda da CTRL P basarak hızlı bir şekilde kayıtlı olan yazıcımızdan çıktı alabiliriz. Gelelim kes, kopyala, yapıştır işlemlerine. CTRL X, CTRL C, CTRL V ve CTRL Alt V şeklinde 4 tane kısa yoldan bahsedeceğim. CTRL X bizim için neydi? Dosyanın içerisindeki metni kesmeydi. CTRL X dedikten sonra herhangi bir şekilde herhangi bir yere yapıştırdığımız zaman oradaki veriyi alır, buraya bırakır. CTRL X ile CTRL C arasındaki fark nedir? CTRL X keser, CTRL C ise kopyalar. CTRL C'ye basıp kopyalayıp daha sonrasında aşağıya gelip CTRL V ile yapıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi ne yapar? Şuradaki kaynağı korur. Diğer tarafa da aynısından kopyalar. Şimdi burada bir biçimlendirme yapalım. Biçimlendirme yaptıktan sonra da tekrardan CTRL C ile kopyalayalım ya da buradaki kopyala işlemiyle yapalım. Ardından da CTRL'ye basılı tutup alta basılı tutup V bastığımız zaman özel yapıştır seçeneği gelir. Özel yapıştır seçeneği tümünde diyebiliriz. Tümü dediğimiz zaman yukarıdaki metnin aynısını aşağıya çeker. CTRL Alt V dedikten sonra değerleri deyip aynı şekilde yukarıdaki metnin aynısını alır ama biçimlendirmeyi almaz şeklinde yapıştırma seçeneğimiz var. Tekrar edecek olursak CTRL X metni keser, CTRL C kopyasını alır, CTRL V yapıştırır, CTRL Alt ve V de özel yapıştırma seçeneklerimizden bir tanesi. Gelelim veri düzenleme kısa yollarına. Bir metin olduğunu düşünün. Burada CTRL'ye basılı tuttuktan sonra H'ye bastığımız zaman değiştirme penceresi otomatik olarak gelir. Aranan kelime diyelim. Burada bir kelime yazalım. Ne yazalım? Deneme. Bu kısa yol metni değiştirir diyelim. Değiştirir diyelim ve buradakini kopyalayalım. Daha sonrasında CTRL H'ye basalım. Aranan değerimiz bu olsun. Yerine koyacağımız değer de işlem bitti olsun. Yani CTRL H'ye bastığımız zaman bul ve değiştiri otomatik olarak getiririz. Değiştir dediğimiz zaman da şunu bir daha yapalım.
CTRL H diyelim. Değiştir diyelim. Gördüğünüz gibi ne yaptı? İşlem bitti yazdı. CTRL F de deminki ekranın ikinci, birinci daha doğrusu kısmını getirir. Buraya da işlem bitti diyelim. Yani bul seçeneğini getirir. Tümünü bul dediğim zaman da sadece bir tane seçeneğin olduğunu, bir tane değeri bulur ve bulduğu değerleri de aşağıya sıralar. Diyelim ki burada işlem bittiden birkaç tane yapalım. Daha sonra tekrardan tümünü bul dediğim zaman Excel bana otomatik olarak hangi sayfada, hangi hücrede bu metinlerin geçtiğini gösterir. Diyelim buraya ben ne yaptım? İşlem bitti yazdım. Daha sonrasında CTRL'ye basılı tutarak Y'ye basarsam, ya da şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki şuraya sağ tıkladım, ekle dedim. Buraya bir sütun ekledim. CTRL Y ile bu yapmış olduğum son işlemi tekrar edebilirim. CTRL Z'ye gelelim. CTRL Z'de neydi? Metinleri geri almaydı. CTRL Z'ye basmak suretiyle ne yapayım? Demin eklemiş olduğum sütunların tamamını geri almış oluyoruz. Tekrar edecek olursak CTRL H bizim için metinleri değiştirme kısa yolunu getirirdi. CTRL F bulma kısa yoluydu. CTRL Y de önceki yapılan işlemleri tekrar ettirirdi. CTRL Z ise geri alma kısa yolumuzdu. Gelelim seçim kısmına. Özellikle Excel'de bu tür kısa yolları bilmek, işlemleri yapmak açısından, işlemlerimizi hızlı yapmak açısından çok işimize yarayan kısa yollardır. CTRL A ile başlayalım. CTRL'ye basılı tuttuktan sonra A'ya bastığımız zaman, şu anda ben CTRL'ye bastığım için CTRL A dediğimde sayfanın üzerindeki tüm metinleri, tüm daha doğrusu şekilleri seçebiliyorum. Hücrenin herhangi bir yerine tıkladıktan sonra CTRL A dediğim zaman sayfanın tamamını seçebiliyorum. Peki bunu nasıl yapabilirim başka? Şuradaki A ile birin birleşmiş olduğu yere tıkladığım zaman yine CTRL A işlemi yapabiliyorum. Bir tane CTRL sağ ok tuşumuz var. Bu ne işe yarar? CTRL'ye basılı tuttuktan sonra sağa bastığım zaman aynı metin içerisinde, aynı tablo içerisinde en sağdaki değeri bana veriyor. CTRL'ye basılı tutup alt oka tıkladığım zaman ise aynı tablo içerisinde en alttaki değeri verir. Aynı şekilde CTRL'ye basılı tuttuktan sonra sol oka bastığım zaman yine tablonun sol alt tarafına gelir. Aynı şekilde tablonun sonundaysak da CTRL'ye basılı tutup üst oka bastığımız zaman da tablonun üst tarafına gelmiş oluyoruz. Gelelim Shift ve yön tuşlarını kullanarak neler yapabileceğimize. Diyelim ki SN'den başlayıp sağ tarafa doğru şöyle bir işlem yapmak istiyorum. Taramak suretiyle ben buradaki değerleri seçebiliyorum. Bu değerlerin biraz fazla olduğu zaman Shift'e basılı tutuyorum. Sağ ok ile birlikte sağa doğru kayabiliyorum. Ardından Shift basılı tutmak suretiyle yine aşağı okla aşağıya doğru Her bastığım zaman her seferinde bir satır aşağıya inebiliyorum. Aynı şekilde soldan sağ alt taraftan başlamak suretiyle yine Shift'e basılı tuttuğum zaman yukarı okla yukarıdaki değerleri tarayabiliyorum. Sol ok ile de taramış olduğum kısmın sol tarafında taramaya dahil edebiliyorum. Ek olarak şunu da söyleyelim. Diyelim ki şurayı taradıktan sonra farklı bir yer taramamız gerekiyor. Ne yapabiliriz? CTRL'ye basılı tutmak suretiyle, taramak suretiyle ne yapabilirim? Buradakilerini farklı şekillerde taramış olurum. Bir daha yapalım. Şuradakini taradıktan sonra CTRL'ye basılı tutuyorum. Farklı bir şekilde fareyi de kullanarak aralıkları seçmek suretiyle ne yapabiliyorum? Tarama işlemlerini yapabiliyorum. Son bir işlem daha yapalım. Diyelim ki A1'den A1 işleminden şöyle biraz gidelim. A1000'e kadar gidelim. Gördüğünüz gibi A1 ile A1000 arasındaki değerleri benim seçmem gerekiyor. Bu bayağı bir zaman alır. O yüzden hücre kutusuna gelip A1 yazdıktan sonra iki nokta üst üste A1000 yazdığım zaman ve Enter'a bastığım zaman Excel otomatik olarak buradaki aralığı kendisi otomatik olarak seçer. Aynı şekilde A1'den ne diyelim? R10'a kadar olan kısmı seçsin istiyorum. Enter'a bastığım zaman gördüğünüz gibi ne yaptı? Seçim otomatik olarak Excel tarafından yapıldı. Excel'de kullanılan kısa yollardan bazılarından bahsetmeye çalıştım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorumlar yapmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.